Merhabalar, ben xacrover.
Aşağı kral.
Yeni bir C S bölümünde daha ekiple birlikteyiz. Yanımda James El Musto, <coughs> Berber
Lorenzo'nu öğreteyim mi size?
Merhabalar. Adı, adama
ve Portekizli
Sesim geliyor.
cevap da veremiyorum girişlesin diye.
bir abi. Ha? Öğret öğret.
<laughs> Duyamadım kardeşim. Öğret kardeşim ya.
Go away, go away. I'm smoking city.
Çocuğu var bir tane.
Сука, блядь!
Ruska please. Just English bro.
City smoke'luyorum.
Or Turkish.
Let's go, let's go, let's go.
Let's go.
City smoke gitti.
Stair smoke.
Well played.
Flash. What?
Anayım.
One steps.
Aldım.
O siktir.
Oy.
Nereye aldım abi?
Şeyi.
<laughs>
<laughs>
Ya bu Windows beni yatırdı ya.
Come on guys. We can do it.
Mid yap abi ya, mid mid mid.
Mid'de neyi yapacağız ki? Mid'de neyi de vuracağız?
<coughs> I'm smoking window.
İlla ben Deagle mı alacağım?
Go mid.
I smoke connector.
Tamam, ben direkt B'ye gidiyorum o zaman.
Okay bro, maybe mid to be. Tamam.
Direkt B'ye gideyim, Deagle'la belki kafa görürsem atar.
Diagle hadi bakalım.
Green, go directly B.
De Agle
Nükleer bahçe. Aa abi Fenerbahçe gibi bir şey bu.
Window.
Short, one short.
Sorry sorry sorry.
Bad smoke.
Bad smoke.
What the fuck?
My
Çok güzel
Oğlum bu ne?
bad, my bad, my bad. My bad guys, sorry. Amına koyayım, Windows smoke'unu atamamışım ya.
Headshot, headshot, headshot.
<laughs> Kanka o Windows Smoke nasıl attın ya?
Again again same tactic. Kötü attım, atamamışım ya.
Neyin tak?
Bir daha olmasın kral.
Smoke atamayan gaydir.
Atsana abi bombayı at da ben B'ye düşersem kurayım bari ya.
Bir de
Spokojna.
Spokojna brat, nema problem.
Spakuyna.
Ya ben bu smoke'u atmayı unuttum amına koyayım ya.
Sakin diyor.
<coughs>
Aşağı atladı, under bak.
Under.
Under.
Fuck.
Connect. Window. Smoke.
Again bad smokes.
Tamam ben atarım.
Go B, go B, go B.
Abi B'ye gitsene. Açılıyor bak Kamil.
Connector.
Aa atamadım. <laughs> Ben de atamadım.
Go on B, guys.
Siktir et abi. Abi B koş, B koş, B koş.
Kitchen.
Lan.
One on kitchen.
Well played.
Süpersin kral.
El Musto'ya bak, tek oynuyor ya.
Ehe.
Well played, mate.
Vallahi elinden büyük.
<coughs>
Ondan hepsini büyük aslında.
Flash atacağım.
Nereye atacaksın?
Güzel vurdu var ya, yemin ediyorum coşturdu beni.
Burak abi attım.
To do Benny.
Coşturdu, coşturdu.
Murdu. Oynayın mid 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 mid.
Do you like Turkish?
Abi.
Turkish?
You like Turkish kebap, dik kebap,
Yeah.
I don't don't I don't meet Turkish, but I like.
kabok kebap.
Beş.
Nasıl değmesin?
Hayır abi. Tuttum.
yedi yedi o bu arada. Ulan H S yatıyor.
Buradan atacağım.
O da yedi, o da yedi, o da low. Too low.
Kanka molotov falan bir şey at oraya.
Go B, go B, go B.
B'de iki kişi var.
Two B.
Go B. One of them low H P.
Hayır.
Market one.
Low H P. Kitchen.
Burak abi acil B'ye gitsen gidebiliyorsan. Bu mallar yapamayacak. İçim vardı.
Kitchen vardı abi. Low. Ah siktir, öldü. Çıktı abi. Kitchen çıktı. Çok iyi.
Yes be.
Arkan. Arkan.
Ananı avradını ya.
Enti.
Ya.
Niye tek tek ateş etmedin kral?
Ya kadınlar da öyle söylüyor ama hakim olamıyorum kendime.
A oynuyor
<laughs>
Da.
<laughs>
Bana bir
I drop Mac'ten.
Değil değil.
Mac'ten atayım mı berber?
O ne? Amy go.
Şaka şaka hadi. Yok öyle bir şey. Hadi gel. Biliyorum Mustafa'nın morali bozuldu şimdi.
Ya ben yine atamadım bu smoke'u ya. üç, dört.
Two window. Bir şey söyleyeyim mi ya? Milim milim H S kaçırıyorum. Elim ısınamadı. Two window. Two jungle window.
Merdiven üstü.
One here.
Ah. Abi benim burada.
Ne?
Solda solda.
Palas palas palas.
Yasin abi palas.
Palas balkonundayım.
Bakma ya.
Oğlum tecavüz olur.
At siktir be.
Gitti ya.
Benim kafama sıkacaklarını biliyordum da.
Yani dört adam.
<laughs> Bombayı çözen dedim, vurursam sikerim. Olmadı.
Report diyorlar. Hile mi gerçekten?
You report bro.
Mid mi?
Siz bilirsiniz, fark etmez.
Bak dün Mongols mid oynayarak A girdi. dört kişi. Bir kişi de A'dan gitmişti.
Tamam.
Tamam.
Yani short'u smokladı. Window'u, konnektörü smokladı. A'da, A'dan bir anda dalmışlardı. Ben under'dan gideceğim şimdi.
Mid to A.
Two windows dikkat.
Mid to A guys.
Oo süper süper. Short'u smoklasaydınız ya.
Ben burayı smokladım valla.
One apartment.
Nereye gidiyorsunuz? Döneyim ben de. Gel sen bir çıkamıyorsan gel. Çıktı be.
One jungle.
A'ya girdi bizimki.
Abi.
A'ya girdi. Go go
Go away,
Var var var.
go go.
Go away, go away.
Plant plant.
Well played.
Ya ben niye ateş ettim ya?
<laughs> Bir tane hasar vuramamışım yemin ediyorum ya. <coughs> Neyse bu el oynayacağım. Ben bu arada mid smoke atmayı unutmuşum beyler.
Weapon on the floor.
Abi A K attım bir tane.
No.
Tamam alayım. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Allah nasyonal.
E, yerden almış galiba onu.
Under mı gitsek ya?
Thank you. Oh, it's beautiful.
B deneyik mi abi? İki kişi tutuyor B'yi.
Maybe go B.
İkini vurursak B deneyik.
Tamam.
Wait for smokes.
Hep biri gösteriyor abi. İkimiz bakalım alalım.
Let's go now.
Short.
Maybe go B guys.
Window get smoke, guys.
Ya arkadaş ya. H S vurdum zannedip ateş etmeyi.
Don't put grenades on smoke.
Oha nasyonal. What the fuck you bro?
He put smoke, a grenade on smoke.
Yukarıda kal, kal yukarıda.
Arabada.
Kar var bir tane.
Araba araba. Kitchen var bir de.
Nereden geçti o amına koyayım ya? Geldi. Tamam.
Kitchen yokmuş.
Ananı sikeyim ya.
Ne ara geçti oraya ya?
Dezavantajlıydı ha.
Kit var mı? Var.
Kar ne zaman geçti ya? Var abi kit.
Kanka sen önü bırakmayacaktın ya. Arkaya neye gittiysen.
<coughs> Ben dedim ki kara kimse geçmez. Nasıl olsa El Musto orada. El Musto dedim side'a bakar. Side'dan geçeni vurur. Ben dedim arkadan geleni vurayım. Çözmeye çalıştıklarına gider de öldürürüm.
Yemin ediyorum arkadan vuracağını arkadan vurdurdun.
Yani Yasin konuşunca belediye anons yapıyor sanki belediye.
Vallahi billahi.
Ee, yankılanıyor.
Vallahi Kırıkkale'deki belediye anonsu.
Overload kenarına.
Gidiyoruz. Bir, bir on daha alsak güzel olur.
Paspas kenarına.
Yani beş dakikada teslim edilir. Overlockçu.
Take bomb. Buradan bir tane açılıyor mu dediniz? One short.
B'den her zaman biri bakıyor.
One short.
Vay o. Pit açıldı bir tane ha T-Base'e doğru.
Bomb in T-base guys. Short short short.
Come here, come here, guys. C T.
Bombayı bıraktık ya.
One C T.
Orası ölmedi.
Uh, one T-Base or eğer.
Flash, flash screen.
Ha, orada orada.
Gördüm.
Nerede?
Lan.
Kesin Palas diğeri. Kesin Palas.
Palas gidiyorum.
Come here, come here, yellow.
Okey okey.
Sen Palas git.
<coughs>
Çünkü Mustafa'nın infosu gitti, döndü kesin.
Ses verme, ses verme.
Short.
Short mu?
Short vardı abi. Onu öldürdük mü ki?
Palas nerede o zaman lan?
<coughs> Palas yok. Palas artık benim.
Oo, herif ne dönmüş ya. Beni öldürdü de oradan biliyorum.
Connector, short stairs.
Ya sen çıkma.
Playtime. Zaman oyna kral.
Yasin atladı aşağı.
Helal. Well played.
İşte bu ya. İçerisi tam şampiyon lan.
Ora var ya, hastayım o elindekine.
Ben de hastayım. Vallahi çok güzel.
Güzel de pahalı.
Keşke benim olsa.
Nereye gidiyoruz?
Abi A K attım.
Niye hepimiz long bakıyoruz?
Alacağım.
Biraz mid bakak, mid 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 mid.
Abi A K. Adam aldı abi.
Yo yo burada burada.
Tamam o zaman.
beş üç ne ya? Neyse iyi. beş biz alırız.
Pull.
Nasıl fakeledim Kamil'i?
They are in eco.
Yes yes.
Come be, come be, come be, come be.
Ya düzgün sık be.
Guys, be clear.
B B B B acil B
Gobi gobi gobi.
Go B, go B, go B, go B.
beklemeyin.
Geldim B'ye.
Arkadan geldi bir kral.
T-base biri.
E bende, tamam mı?
Dikkat et orada.
Short. Çok kötü oynadım.
One short again.
Last.
Last değil abi. Two short maybe. El Musto sen de haydi koçum benim. Don't show yourself. Orange. One car side. Çık vur la. Well played.
İşte bu.
What a game. <coughs>
Ya dedim ki plante yatarlarsa sisle.
Oo, A P. Drop me A P bro.
Tabii.
Yeah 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 drop.
O bombayı kurduğum yer var ya.
Sen de bana bir tane A K droplar mısın? Alayım İmparatoriçemi.
Ee, o bombayı kurduğum yer var ya, gördünüz mü orayı?
Evet.
Evet abi. Duvardan geçiriyor değil mi?
Ama evet, mutfağa gidip o tahta kısma çıkınca onun bir yeri var.
Çatır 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 çatır. I will go under. Short, one short. Bir short var. Go B, go B, go B.
Go, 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 go.
Gelin.
İçin smoke'unu attım.
Short already.
One kitchen maybe.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Düştüm amına.
Ah, ow!
At, evet.
One ticket.
O smoke gitmiş.
In
One short. One outside.
one bench, one short.
Anam adam içerideymiş.
Lan.
Short.
Geldi geldi geldi.
Asiktir.
Arabanın oraya mı pusmuş lavuk?
Ofis ekibe benziyor ya. Buna at ya.
Yok yok. O öldüğü yerdeymiş.
<coughs> Eco eco.
Zaten para yok.
Bende var.
El Musto birazcık şey at millete. Mac'ten at.
Yapak. E gidelim.
Bir tane de ben attım. Buy Mac'ten, nice.
O zaman B'ye basak hızlı.
Go B, go B. Rush B guys.
Smoke smoke al bari. Smoke smoke.
Para yok, para yok, para yok, para yok.
Normal.
Give me a smoke on the corner, guys.
Önümüze adam çıkıyor abi, sen zıplaya zıplaya çık.
I'm not money. Just rush.
Ben de dalarım zaten.
Don't stop please.
Adam çıkıyor her türlü.
Rush, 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 rush.
Atlayın atlayın atlayın.
Dur smoke patlasın atla.
One bench, one short.
Ha.
Very game. Just we try. <laughs> Kötü oldu bak bu. Şimdi para kalmadı. <laughs>
Ben City'ye şu pit çıkışına bir şey atayım.
Full buy please, full buy.
Smoke atayım dalalım ya.
Nereye?
Pit çıkışına.
Tamam abi. City atayım ben de. Go A maybe. We try. I'm smoking city.
Bak pit çıkışına şuradan.
I can smoke stairs.
Okay okay bro. Nice smoke. Ya.
Ay senin oynayacağını sikeyim.
I'm gonna flash. Flashing now.
One top mid. Jungle. Two connector. <coughs> Don't peek.
Ya ananın.
Hiç peekleme Musto, bekle. Bomba altında zaten. Kalas gelmiş bak. Anti guys.
Ana arkadan geliyormuş, bıçak yiyecektim ha.
Abi şöyle adamlar gözüktüğümüz anda.
Ha.
dört iyi dört iyi.
Ee, neyse döneriz döneriz. Oo. Şimdi size el verir miyiz?
Ben B'ye gidiyorum.
Vermeyeceğiz inşallah.
Oğlum bir tane K B'de kalacağım.
Ee,
Bana seslenmeyin.
<laughs> Ne dedi?
Attın mı videoları kral?
Atıyorum atıyorum.
Bana göndersene izleyeyim.
Okay. Atarım. Abi smokluyorum solu.
Tamam.
Hayda.
Ya bu ne oğlum ya?
A already.
Hey hey hey. It's say.
Bu ne oğlum?
Bak.
Nasıl girdiler lan?
Çok kötü sapladılar ya. Çok kötü sapladılar.
Üç kişiye sırayla baktı ya. Allah Allah.
yok baba bunu ama.
<laughs>
Kanka nasıl girdiler ya? üç kişiydiniz.
İki kişiydik la. Ben tam konnektöre döndüm.
Bak şimdi ben E'ye gidiyorum, adamlar B'ye gidecek.
No buy no buy. Eco guys, no buy. Alma alma alma, çekme. Berber.
Tam bin T L'm kaldı.
<laughs> Ben mid bakayım. Info vereyim, geliyorum birazdan. No one in mid. Maybe B.
It's B.
B
It's B I think.
No, no, no,
B B B B.
B B B.
no.
Oh, long flash.
Smoke's on A.
B B B B B.
Az.
Mid one.
One of them low H P. In kitchen. Solundaydı abi.
Short one.
Low abi ah.
Oğlum.
Biri tutsaydı ölürdü muhtemelen. Yok lan low dedim. Adam ya bu C S gerçekten bozuk amına koyayım ya. Adama vurdum. H S animasyonu girdi. Sıfır vuruş.
Ben mid gidiyorum.
<laughs> I will go away.
Mi rapor diyoruz kral.
Ne? Ne? Palas. Abi.
Efendim.
Kapla. One Palace again.
Arkanda kanka.
Abi.
Lan tam kam- şey vazgeçiyorum sıkmaktan, bakmaktan. O, iki de öyle.
Abi. Abi.
Oha.
Ya yok maçtan şey oldum ya.
Palas'ta.
Hırslandım, adama mesaj attım.
Hayır, scope'u koyup beklemedin mi sen? Palace. Well played. seksen sekiz vurmuşum lavuğa ya. <laughs> Yine de öldürdü beni. Valla yarım çekip M dört çekip. Guys.
Atayım abi.
Sivas. Olur olur. Çok iyi olur. Mutlu.
Zihnimi bir boşaltamadım.
Cames abi. Baş, başka skin alsana bu.
Efendim?
Bunu alma artık ya.
Bu dediğin ne? S S C mi?
Evet kral ya.
S S C iyi de.
S S C'de şov yapan bir adam ya.
Two.
Info.
Ne?
Bir mid.
Oo.
One Palace. <laughs> Musto A da var. B de var.
Doğru.
Evet, güzel bir hile maçına denk geldik.
Bunu alayım mı? Ananı sikeyim. Ya sikeyim ya.
Bir de adamlar profesyonel abi, öyle
<laughs>
saçma sapan oynamıyorlar.
Güzel güzel. Aim antrenmanı. Elimiz açılıyor. Sıkıntı yok.
Aynen, ısınmamıştım.
Ben Negev çakayım bir tane. Negev'le nereye baksam? B bakayım ben. B'yi bana sal. Abi lobby.
Ya The Beast'i bana ücretsiz verdi ya. Ulan ne kadar mutluyum ya.
Abi valla. Çok iyi bu arada.
Musto ev bende, ne yapıyorsan yap.
Ben orada değilim ki.
No one in B. No ways in B.
Two A, two A.
I think it's A.
Bomb A, bomb A.
Palas vardı.
Two connector, one jungle, one con.
Fuck. Always hide.
Sağ sağ sağ. Enti enti. <coughs> Lavuk bana tek attı ya. El Musto.
Heh.
Sırtının durumu ne alemde?
Ağrıyor ya.
Ağrıyor mu?
<laughs>
Hayırdır?
<laughs>
He.
Oyundan dolayı abi. <laughs>
İşte senin böyle yüksek killini böyle piç ederler işte.
He.
Mid'den H S atmam yok mu?
Çıktı.
No one in mid.
Aa, aa, bastılar. Ya, ya sonunda değdi ya.
Geri de orada. Behind, behind bro. Left, six, six, six.
Oraya sandviç diyorlar Ege.
<coughs> Evet abi. İkisinin arası.
Ee, ben oraya sandviç diyorlar. O adamın olduğu yere.
<coughs> İstiyorsan M dört atabilirim Musto.
Sandwich he.
Hangisine kafana göre istiyorsan.
Evet, onun yanındaki yere de Tetris diyorlar.
Yok yok, A K var ya.
Bilirsin. T tarafından çıktı işte.
Thank you.
Ben demiyorum, onlar diyorlar. Anlamaz bu şimdi espri.
Bence bu sefer B'ye gelecek.
<laughs>
Adam Almancı.
Three mid, three mid.
B'ye dikkat. Three mid. Maybe mid to B. Short kapattım. Well played guys.
More mid.
Oğlum smoke'tan
Bomba under.
Under window, short.
ta beni vurdu lan.
Ladder.
Kanka A K olsun çamurdan olsun ya.
Atayım sana. <coughs>
Haydi. Ya dönmez bu saatten sonra da en azından bir perişan edek amına koyayım.
Tamam döner mi?
Ya döndürsek tekrar açarlar.
Alabildiğimiz kadar.
Yani.
Helal.
<laughs> Sonuna
Perişan edelim ki.
Cames abi.
kadar mücadele.
Ben şimdi başladım, izleyin.
Same taktik. Haydi guys. Come on guys.
Fuck terror, fuck terror.
Don't pick me.
Boys. Is it A?
Ey.
Oha.
It's A.
We have smoke.
Ananı sikeyim neredeydi?
What?
Lan H S yedi lan. H S yedi lan.
Abi yemedi. doksan yedi ya. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Elinize sağlık.
Ben solda zannettim ya. Çok da emindim ya.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.